İş Dünyası kaldığı yerden devam ediyor. ODE Yalıtım Yönetim Kurulu üyesi Ozan Turan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi ısı yalıtımını konuşacağız sizinle elbette. Şuradan konuşalım. Sıcakların bu kadar arttığı, gerçekten hani insanların uyumakta zorlanacağı derecede sıcaklardan geçiyoruz şu günlerde. Dolayısıyla ısı yalıtımı deyince genelde kış aylarına da daha çok önemseniyor belki de. Yaz aylarında neden önemlidir, neler yapılması gerekiyor diyerek başlayalım.
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi aslında ısı yalıtımı denince kış akla geliyor.
Evet.
Fakat ısı yalıtımı aynı zamanda bu yaz sıcaklarından da korunmak ve konforlu bir alanda yaşamak için çok önemli. Diğer bir taraftan baktığınızda aslında ekonomik boyutu da var. Bir binanın soğutma maliyeti ısıtma maliyetine göre 5 kat fazla. O yüzden soğutmak gerçekten hem maliyetli hem de zor bir iş. Yalıtım, ısı yalıtımı sayesinde, doğru ısı yalıtım uygulamaları sayesinde hem soğutulan havanın içeride tutulması mümkün hem de bunu daha uygun maliyetlerle yapabilmek mümkün.
Peki hani yaz ayları için konuşulurken birazcık göz ardı ediliyor dedik. Bu dünyada ve Türkiye'yi belki de karşılaştırdığınızda orada ne noktadayız ısı yalıtımı yapılması konusunda?
Tabii.
Ne kadar bilinçliyiz belki de?
Türkiye'deki binaların yaklaşık %80'inde maalesef ya ısı yalıtım uygulaması yok ya da yeterli değil.
Hı hı.
Bundan dolayı da Türkiye maalesef ciddi enerji faturaları ödüyor. Son 21 yılda yaklaşık 950 milyar dolarlık bir enerji ithalatı faturası ödedi Türkiye ve doğru ısı yalıtım uygulamalarıyla aslında yıllık 15 milyar dolara kadar tasarruf söz konusu olabiliyor. Burada gelişmiş ülkelerle kıyasladığımızda yine birim enerji tüketimleri ve yalıtım kalınlıkları hala olması gerektiği düzeyde değil. Avrupa'da, Kuzey Avrupa'da bir soğuk bir coğrafyayla Türkiye'deki soğuk bir coğrafyayı kıyasladığınız zaman enerji maliyeti, Türkiye'de enerji tüketimi yaklaşık 5 kat daha fazla ve kullanılan ısı yalıtım malzemesi de 5'te 1 oranında Avrupa'ya göre. Dolayısıyla burada hala gidilmesi gereken, atılması gereken adımlar var Türkiye nezdinde.
Şimdi yapıldıktan sonra oldukça belki bunu daha detaylıca konuşuruz. Hani sürdürülebilirlik tarafı var, enerji tasarrufu tarafı var ama yapılma aşamasında %80'inde yok dediniz. Oldukça büyük bir oran. Dolayısıyla bunun sebepleri üzerine de belki biraz konuşmak lazım. Yani neden bu tercih edilmiyor kısmında maliyetler mi öne çıkıyor? Nedir buradaki asıl problem?
Aslında tercih edilmemesinin sebebi biraz da farkındalık eksikliği. Isı yalıtımı, Türkiye'de ısı yalıtımı 1985'te gündeme girdi aslında. TS 825 binalarda ısı yalıtımı standardıyla. Sonrasında 1998 yılında revizyon oldu. Bu senede ikinci revizyonu oldu. Aslında farkındalık seviyesi düşük Türkiye'de. Isı yalıtımına olan farkındalık seviyesi düşük. Bu da doğal olarak tüketicinin ısı yalıtımlı binayı talep edip etmemesi noktasında çok önemli oluyor. Gelişmiş ülkelere baktığımızda bu çok daha geçmişten gelen bir farkındalık seviyesiyle gerek yönetmelikler, gerek bu konuyla ilgili toplumun ve sektörün bilinçlenmesi bu anlamda fark yaratıyor. Bizim de Türkiye olarak ısı yalıtımını ve ısı yalıtımının önemini her platformda anlatmamız ve bu farkındalığı yaymamız gerekiyor. Maliyetler konusunda ise aslında bir binanın toplam maliyeti içerisinde tüm yalıtım unsurlarını düşürdüğünüz zaman bu ısı yalıtımı, su yalıtımı, ses yalıtımı, yangın yalıtımı aslında çok az bir maliyeti var. Toplam bina maliyetinin yaklaşık %3'üne tekabül eden bir maliyet söz konusu. Fakat çok kısa sürede de bu geri dönüş sağlayabiliyor. Çünkü bazı yalıtımlar bina yapılırken yapılması gerekiyor. Sonradan bunun renovasyonla veya sonradan yapılması zor. O yüzden baştan bu maliyetin karşılanıp binanın daha konforlu, sürdürülebilir ve depreme dayanıklı olması konusunda çok önem arz ediyor.
Peki şimdi dünya küresel anlamda bir iklim kriziyle boğuştuğumuz bir dönemden geçiyoruz maalesef. Bu anlamda da çok önemli. Bir miktar sürdürülebilirlik açısından ne ifade ettiğini de konuşalım isterim ben. Ne boyutta bir değişim sağlayabilir burada ısı yalıtımı veya bu tarz çözümler? Biraz bu tarafı da değerlendirirseniz bizim için sevinirim.
Tabii. Aslında ev ve iş yerlerinin enerjinin verimli kullanılması açısından önemi çok büyük. Çünkü enerji tüketiminin büyük bir kısmı ev ve iş yerlerinde ve sanayi tesislerinde. Dolayısıyla enerjinin daha verimli ve az kullanılması Sürdürülebilir bir yaşam için çok önemli. İklim değişikliği açısından çok önemli ve enerji kaynaklarının daha verimli kullanılması açısından çok önemli. Dolayısıyla hani yalıtım aynı zamanda iklim kriziyle mücadelede de en önemli faktörlerden biri. Doğru yalıtım daha az enerji tüketimine yapmamıza neden oluyor ve daha az enerji tüketimi de enerji kaynaklarının daha sürdürülebilir bir şekilde kullanılması ve bu da doğal olarak iklim krizi ve iklim değişikliğiyle mücadeleye doğru orantılı diyebiliriz.
Tüm bu noktada aslında biraz da Türkiye için dünyayla aslında kıyasladığımızda farklı bir boyut olduğu için Türkiye'yi öne çıkartıyorum. Daha yapısal bir dönüşüme mi ihtiyaç var? Ne yapılması lazım? Politika anlamında da hem bireysel olarak da tabii farklı sorumluluklar hem de belki beklediğiniz teşvikler, destekler veya oraya katkı sağlayacak hangi noktalar öne çıkabilir?
Aslında Türkiye'de standartlarımız var. Bu zamana kadar bir takım teşvikler de oldu. Fakat bunların artarak devam etmesi gerekiyor. Sektörün bunu sürekli masada tutması, gündemde tutması gerekiyor ve toplumda bu yalıtımla alakalı farkındalığın ve bilinç düzeyinin arttırılması için çalışmalar yapılması gerekiyor. Burada sektör ve kamu iç içe birlikte çalışıp bu farkındalık seviyesini arttırması gerekiyor. Teşviklerin arttırılması gerekiyor ve bu sene yürürlüğe giren yeni TS 825 binalarda ısı yalıtımı standardının da yaygınlaştırılıp artık denetim mekanizmalarının da daha kuvvetlenip bu şekilde yalıtıma olan güvenin de artması gerekiyor.
Peki şunu da sormak istiyorum. Yani son dönemde çokça konuşulan bu inşaat maliyetlerindeki artışla birlikte yalıtım için de geçerli midir? Oradaki enflasyon, hazır konuşurken bu pazartesi günü veriyi de aldık. Oradaki enflasyon ne boyutta? Oradaki artış ne durumda diye sorayım.
Şöyle tabii sanayi, yalıtım sanayi veya yapı malzemeleri sanayi emtia fiyatlarına bağlı.
Hı hı.
Emtia fiyatlarındaki artış yapı malzemeleri fiyatlarını da etkiliyor doğal olarak. Fakat son 2-3 yıldır yalıtım malzemeleri üfe endeksi aslında çok aşağıda kaldı. Sadece yalıtım için değil ama tüm yapı malzemeleri için bunu söyleyebiliriz. Şu an fiyatlar olması gerektiği yerin altında.
Hı hı.
Bunun farklı nedenleri var ama yani binanın maliyetini arttıran aslında malzemeler değil, Başka unsurlar. Dolayısıyla şu an aslında malzemelerin fiyatları olması gerektiği yerin altında diyebilirim.
Peki son olarak şunu da sorayım. Biraz daha diyelim ki bilinçli bir toplum oldu ve herkes 3 aşağı 5 yukarı ısı yalıtımı yaptırmak istiyor. Bu noktada bazı doğru bilinen yanlışlar da var aslında. Nelere dikkat edilmeli noktasında var mıdır önereceğiniz şeyler, söylemek istedikleriniz?
Mantolama daha çok ön plana çıkıyor yalıtım deyince. Mantolama aslında sonradan renovasyon tipi yalıtım. Aslında doğru bilinen yanlışlar değil ama hani yalıtımın sadece mantolamadan ibaret olmadığı, farklı yalıtım türlerinin de aslında binanın yapım aşamasından itibaren çok önemli olduğu ve geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurabileceğini ifade edebilirim. Dolayısıyla yalıtımın farklı türlerini farkındalık anlamında sürekli masada tutmak gerekiyor ve bunu topluma ve sektör paydaşlarının sürekli anlatması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu şekilde özetleyebilirim.
Peki yaptıracak bir kişiye var mıdır tavsiyeniz?
Yaptıracak kişiye talep edin. Yani binaları yapan müteahhitlerden bu binanın yalıtımı ve enerji verimliliği ile alakalı enerji tüketimi seviyesi nedir?
Peki.
Bunu sormaktan çekinmeyelim.
Peki bir de tabii biraz önce yönetmenim de kulağıma hatırlattı, yalıtım malzemelerinin herhalde bir de yangına değil mi dirençli olması gerekiyor. O konuda altını çizmek gerekiyor herhalde şu anda.
Evet. Evet. Evet, doğru.
Peki çok teşekkür ediyorum. ODE Yalıtım Yönetim Kurulu üyesi Ozan Turan'la birlikteydik.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.